Ay la oğlum. Biz yaşamasını bildiğimiz gibi ölmesini de biliriz ulan.
Nereye götürüyorlar onları?
Baba, yoksa asker olduklarını söyledin mi?
Bırakın be, ben can derdine düşmüşüm. Bir şeyler yapmazsak hepimizi öldürecekler.
Öldürsünler baba. Hain olmaktansa ölmeyi tercih ederim. Öldürsünler.
Rıza. Manga yerini alsın.
Ne oluyor? Ne oluyor ya? Ne yapıyorsunuz siz?
Kes sesini be. Birazdan gebereceksiniz. Meraklanma.
Ya benim ölüm fobim var.
Kes sesini.
Kurşuna dizecekler.
Allah'ım. Vahit sen mi yaptın bunu?
Sen söyledin onların asker olduğunu. Senin yüzünden baba.